Merhaba arkadaşlar. FABBRO TECH Garaj Günlüklerinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün konumuzun içeriği Mic Air ile alakalı büyük bir güncelleme oldu. Bu güncellemenin e, telefona nasıl yükleneceğini, alıcıyla vericinin ayrı ayrı tanımlanıp yüklenmesi gerekiyor. Ve bu güncellemenin içeriğinden bahsedeceğim şimdi. Güncellemenin içeriği şu şekilde. Bir alıcı ve bir verici normalde sıkıntısız bağlanıyordu ama şimdi bir verici iki alıcının eşleştirilmesiyle alakalı bir güncelleme geldi. Yani iki tane e, mikrofonumuz bununla alakalı sorunsuz eşleştirilebiliyor. İkincisi de ses kalitesine yönelik bir iyileştirme yapıldı. Bu rüzgar gürültü engelleme ile alakalı e, ve normal konuşma esnasındaki sesin canlılığıyla alakalı bir güncelleme geldi. Güncellememiz herhangi bir Insta üç yüz altmış kamera olmadan uygulama üzerinden telefonundan nasıl güncellenebilir? Hadi gösterelim. Şimdi sıralamamız bu şekilde olacak. Cihaz tamamen kapalı. Üzerindeki tuştan altı saniye boyunca basılı tutup mavi ışığın hızlıca yanıp sönmesinin ardından uygulamaya girerek devam edeceğiz. Elimi çekmedim, gördünüz. Yavaştan sonra hızlıya döndü. Şu an Bluetooth telefonumuzda açık ve uygulamanın içinden göstermeye devam edelim. Açık bir vaziyette normal Insta üç yüz altmış programımızı açtık. En sağda kendi profilimizin benim yazan kısmından tıklayıp aşağı doğru sayfayı kaydırıp aksesuar ayarları bölümü var. Burada görüyorsunuz aksesuar ayarları. Aksesuar ayarları bölümüne tıklayıp burada cihazı daha yeni açtığımız gibi Insta üç yüz altmış Mic Air T X diye buluyoruz. Buluyor cihaz. Üstüne tıkladık ve yanında böyle bir zaman ayaracıyla dolup güncellemeyi bulmaya çalışıyor. Güncellemeyi buldu. bir nokta sıfır nokta sıfır yirmi dokuz güncellemede bir megabayt yazıyor. Bundan önceki ana güncellemesi asıl güncelleme oydu. Ben onu yaptım ama onun videosunu paylaşmadım. O da V bir nokta sıfır nokta yirmi idi. yirmi ile alakalı güncelleme ana büyük güncelleme. Bunlar daha minik stabilite ve performansa yönelik, zaten altında da yazıyor. Onunla alakalı güncellemeler. Yapıp güncellememizi devam edelim.
Buraları atlayarak geçiyorum. Şimdi aynı şekilde vericinin, transmitterin güncellemesini yapalım. Yine aynı şekilde uygulamayı açmadan altındaki girişten telefonumuza takıyoruz ve sonra uygulamayı açıyoruz. İlk verici güncellemesini yaptık. Bitti. Şu an uygulama üzerinden yine uygulamayı açıp aşağıya telefonun transmitteri takıp buradaki alıcı güncellemesini yapmayı anlatıyorum. Şu an yine uygulamayı açtık. Aynı şekilde telefonun altına taktık. Bu uygulama çıktı. Firmware güncelleniyor diye zaten e, transmitterin güncellemesini yapıyor. Bu yüzde dört, yüzde beş, yüzde yüze kadar yine dolup devam edecek. Ondan sonra OK deyip indireceğiz. Telefonun altına taktığımız bu alıcıyı da o şekilde güncelliyoruz. Yani gayet basit. Bilginiz olsun. Evet, doksan dokuz yüz dedi ve güncelleme tamamlandı. Uzaktan kumanda olan işte transmitterin yazılımı da güncellendi. Evet arkadaşlar, güncellemenin alıcı ve verici üzerinde nasıl yapıldığını telefon üzerinden uygulayarak gösterdik. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa bununla alakalı yorumlarda belirtirsiniz. Videomu beğendiyseniz ve size faydalı olabildiysem ne mutlu bana. En son bahsetmek istediğim, en başlarda da konuşuruz diğer videolarda. Bunlar hiç sponsorlu reklamlı içerikler değil. Yani hepsinin parasını kendim vererek al-, alıyorum. Size tanıtmaya ya da bir şeyleri öğretmeye, göstermeye çalışıyorum. Bilgilendirmeye çalışıyorum. Bir yorum yapıp beğenip arkadaşınız varsa kullanan videoyu da paylaşırsanız ve bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız takip ederseniz sevinirim. Saygıyla, sevgiyle kalın.